Denizli Altı Nokta Körler Derneği Yönetim Kurulu üyesi Avukat Sevgi Göcen, görme engelli vatandaşların ulaşımda büyük sıkıntılar yaşandığına dikkat çekerek sesli sinyalizasyon uygulamasında yetkililerden, yanlış araç parkları konusunda da vatandaşlardan duyarlılık beklediklerini ifade etti.
D H T V'de yayınlanan Bir Konu Bir Konuk programına konuk olan Denizli Altı Nokta Körler Derneği Yönetim Kurulu üyesi Avukat Sevgi Göcen, engelli bireylerin gerek Türkiye'de gerekse dünyada yaşamlarını devam ettirebilmeleri konusunda sıkıntılar yaşadıklarını ifade ederek, önemli olanın engellilere özel günlerde hatırlayıp onlar için mesajlar yayınlamanın ötesine geçmek olduğunu vurguladı.
Bizim için asıl önemli olan e, toplumda var olan engellerin özellikle yönetim kademesinde bulunanlar tarafından fark edilmesi ve bunlara yönelik olarak çözümler üretilmesi.
Hı hı.
Çünkü biz hep şunu savunuyoruz.
Hı hı.
E, engel vücutta değil çevrededir.
Tabii.
E, yeti farklılığı engeliniz değildir. O yeti farklılığına uygun yapılmamış olan fiziksel, sosyal, ekonomik çevre size engel teşkil eder.
Görme engelli vatandaşların en büyük sorunlarından birisinin şehir erişimi olduğunun altını çizen Sevgi Göcen, bu konuda sesli sinyalizasyon gibi uygulamaların hayata geçirilmesinin yanı sıra kaldırımlara park etme gibi engellerin de görme engellilerin yaşamında çok büyük setler oluşturduğunun altını çizdi.
E, otobüslerin, minibüslerin, toplu taşıma araçlarının, e, taksilerin neredeyse hiçbirisi erişilebilir durumda değil.
Hı hı. Değil.
E, yollar keza özellikle kaldırımlarda, e, normalde kaldırımlar biliyorsunuz yayaların kullanımına açılmış alanlar ama e, yaya dışında maalesef ki her şey mevcut kaldırım üzerinde park etmiş araçlar, e, dikilmiş tabelalar, e, es Ha evet, ortada kalan direkler, esnaf tarafından koyulan eşyalar.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Ortada kalan direkler, değil mi? Evet. Koyulan eşyalar. Tabii.
Aslında kaldırım erişilebilirliği bence tüm toplumun problemi.
Hı hı.
Görme engellilerin önündeki engellerin kaldırılması için yapılan girişimler ve kamu yatırımlarının bu engelleri bir bir yaşayan engellilere danışılarak hayata geçirilmesinin önemine vurgu yapan Sevgi Göcen, bu konudaki işbirliğinin önemine dikkat çekti.
Onlarla birlikte, çünkü biz hep bunu savunuyoruz. Biz olmadan biz için asla diye.
Hı hı. Hı hı.
E, bu çok gerçekten önemli.
Önemli, evet.
E, bizim neye ihtiyacımız olduğunu, çünkü bizden daha iyi kimse bilemez. Şehir planlaması e, yapılırken ve yine binaların planlaması yapılırken engellilerden destek alınarak yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Yani ne yapılması noktası burada çok önemli. Hem yapılan kamu yatırımları boşa gitmesin, çünkü bunlar basit şeyler değil.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten bir binada tadilat yapıyorsunuz, bir otobüse sistem kuruyorsunuz, bir trafik ışığına sistem kuruyorsunuz.
Hı hı.
Bunlar çok basit maliyetler değil. Ha, üstesinden gelinecek maliyetler ama e, kamunun bir lirası bile neden boşa gitsin?
Evet.
Neden kullanıldığı amaca uygun olmasın?
Olmasın.
Son olarak kendilerine yardım etmek isterken farkında olmadan kırıcı olabilen kişi ve kurum yetkililerine yönelik mesajlar veren Sevgi Göcen, engellilere en büyük desteğin sözle değil, icraatla yapılabileceğini söyledi.
Lütfen empati yapıyorum diye işte gözünüzü bağlayıp elinize beyaz baston almayın.
Hı hı.
Ya da tekerlekli sandalyeye oturmayın ya da koltuk değneği kullanmayın. Bunlar empati değildir.
Hı hı.
Çünkü bir kör sokakta yürürken sadece beyaz baston onun referansı değildir. Evet, en büyük referansı ondan alırız.
Hı hı.
Ama bazen bir ağacın dalı da bizim için veridir.
Hı hı.
Ee, sürekli aynı yerde duran bir eşya da bizim için veridir. Ee, sizden ricamız fark ettiğiniz engelleri ortadan kaldırmaya çalışmanız ve bu alanda bizlerle birlikte mücadele etmeniz. Beyaz bastonlu e, bizleri gördüğünüz zaman sokakta, caddede arkamızdan bağırıyorsunuz.
Evet.
Bunu iyi niyet yapıyorsunuz. Yardım etmek amaçlı. Dümdüz gideceksin ya da sağa döneceksin, <laughs> sola gideceksin. Ama benim nereye gideceğimi bilmiyorsunuz ki.
Yani.
Yani o yüzden bunlar da biz sizden yardım istemediğimiz sürece e, lütfen kolumuza aniden girip ya da arkamızdan seslenip bizi yönlendirmeyin.
Evet. Evet.
İnanın biz yardıma ihtiyacımız olduğu zaman size soracağız.
Zaten söyler.